Hepinize merhabalar. Şimdi Kolomenskoye metro durağına indik ve Çar Aleksey Mihayloviç'in sarayına geldik. Şu an Çar Aleksey Mihayloviç'in sarayını görüyorsunuz. Bu saray Çar'ın on yedinci yüzyıl ortalarında avcılık hobisi nedeniyle inşa edilen bir saraydır. Daha sonra müzeye dönüştürüldü. Bu müzede video çekmeme izin veren Vitali Akinşin beyefendiye çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi Çar Aleksey Mihayloviç'in sarayına geldik. Kendisi aynı zamanda Çar birinci Petro'nun babası oluyor. Bu arada aydınlatmalar da benim çok hoşuma gitti. Gerçekten görülmesi gerekiyor yani. İlginç bir tasarımı var. Şu an kapıdan içeri girdiğimizde bizi Çar'ın yemek odası karşılıyor. Size birazdan tavanı da göstereceğim. Çok güzel fresklerle süslemişler burayı. Tavanı şöyle bir göstereyim. Güzel güzel e, freskler var. Şimdi Çar'ın yemek odasından çıktım. Bakalım bu sağ tarafımızda ne var? Şimdi bakalım karşıda ne var? Karşıya geçeceğiz.
Bu arada kapının işlemesi de çok güzel. İnce işçilik. Şu kapıya bir bakar mısınız? Burası Çar'ın kendisine getirilen hediyeleri kabul ettiği oda. Odanın hemen girişinde sol tarafta Çar'a hediye edilen bir adet silahı, daha doğrusu tüfeği ve zıpkını görüyorsunuz. Tavandaki freskleri yine size göstereceğim.
Шестьсот шестьдесят пятый год.
Burası Çar'ın çalışma odası.
Шкаф закрывался на ключ, а замочная скважина спрятана внизу и наверху. И роскошные заведенные окна. Я можно как витражи города. Поэтому очень часто эти роскошные одежды перешивались множество раз, все это а, перешивалось, называлось одеждами второго кроя.
Burası da Çar'ın yatağı.
В царской семье подобные перешитые одежды могли подарить кому-либо из подданных, поэтому до наших дней практически ничего не сохранилось. Именно поэтому длинные рукава, рукава, чтобы продемонстрировать богатство.
Şu an burası da Çar'ın dua ettiği oda.
Bu arada buraya galoşla girmeniz gerekiyor. Bunu da belirtmiş olayım. Bu da odanın tavanı. Bakalım burada ne var. Şimdi burada da belirli knezlerin fotoğrafını görüyorsunuz. Hemen sol tarafta da göstermek istiyorum. Bu Çar birinci Petro'nun resmi. Hemen burada gördüğünüz bayan da Çar birinci Petro'nun kızı. Hemen yan tarafında Kraliçe ikinci Katerina var. Onun yan tarafında İmparator birinci Alexander var. İmparator birinci Nikolay, İmparator Nikolay Aleksandrovich. Burası da çok büyük bir oda. Burası Çar'ın öğrenme odası. Hemen arka tarafa döndüğümüzde de burada kılıçların olduğunu görüyoruz. Şimdi burada Çar'a hediye edilen şövalye kıyafetini görüyorsunuz. Adına ne deniyor bilmiyorum ama onun sağ tarafındaki araç gereçleri Çar kendisi kullandı.
Burası da Çar'ın dolabının, kitaplarının, masasının, sandalyesinin olduğu bir bölüm. Burada da Çar birinci Petro'nun bir tablosunu görüyorsunuz. Şimdi burada Çar Aleksey Mihayloviç'in savaşta kullandığı zırhı ve kalkanı görüyorsunuz. Zırhın ve kalkanın alt tarafında ise yine savaşta Çar'ın kullandığı malzemeler var. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Burada yine Çar'ın kullandığı malzemeleri görüyorsunuz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi burada Çariçe'nin ve onun çocuklarının odasını görüyorsunuz. Çariçe, kraliçe anlamına geliyor. Bu arada burada çok güzel bir tablo var. Şimdi size yine birazdan tavandaki freskleri de göstereceğim.
Тридцать два градуса.
Freskler gerçekten çok güzel.
Находясь под прямым воздействием солнечных лучей, закрывайте как можно большую поверхность кожи Пользуйтесь головными уборами. Употребляйте больше воды. Проявляйте особую осторожность при обращении с огнем, не разводите костры. Телефон экстренных служб сто двенадцать. Внимание! Внимание! Пользуйтесь головными уборами. Употребляйте больше воды. Проявляйте особую осторожность при обращении с огнем, не разводите костры. Телефон экстренных служб сто двенадцать. Внимание! Внимание! В дневные часы семнадцатого июля в Москве ожидается сильная жара тридцать — тридцать два градуса. Находясь под прямым воздействием солнечных лучей, закрывайте как можно большую поверхность кожи, пользуйтесь головными уборами. Употребляйте больше воды. Проявляйте особую осторожность при обращении с огнем, не
Burası da çariçelerin yani kraliçelerin dua ettiği oda. Şimdi buradan devam edelim bakalım.
Хотела у Петра Первого забрать власть. Она.
Şimdi burada Çar birinci Petro'nun kızının müzik odasını görüyorsunuz.
Şimdi burada da Çar birinci Petro'nun kızının tablosunu görüyorsunuz. Hemen onun yan tarafında ise Çar birinci Petro'nun kendisinin tablosunu görüyorsunuz. Ve artık müzeyi terk etme vaktimiz geldi.